Valla vallahi geldi. Bir ayağıma. Ayağı ya. Ayağıma bakabilir miyim? Hemen bir spray sıkalım. Şu motor şey alalım. Evet, evet. Şu Kenara alalım. Tamam. Evet. Ülkeye bak ya. Kaza yapılalı 20 saniye olmadı ambulans geldi. Bak 20 saniye olmadı ha. Sisteme bak ya. Amerika'da izliyorsunuz ya 9-1-1'i tuşladığı zaman 3 dakikada ekipler. Bak 20 saniye. Papatya çayı bana da lazım. Bundan mı geçti ben mi yanlış anladım? Şu an, Şunu arada. da izleyelim mi? kavga videosu bitsin. Tam teçhiz görünce seni dur. <laughs> Teşekkür ederim. Neredesin? Sen nerededir? Allah belanı versin ya. Ananız. O araba duruyor da sen tamam. ne fırlıyorsun be? Ya sen ne konuşuyorsan kamera aç. <laughs> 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 ya sen ne konuşuyorsan? Diyarbakırlı mı bu? <laughs> Enyak gibi sürüyorlar skuterlere ya. Bağdat çatsın Allah, bura. Ya senin Allah belanı versin ya. <laughs> Harbiden hayvan. Kaçıncı şeritten nereye döndün? Ayı. Allah, ya senin Allah belanı versin ya. <laughs> oh. aleyküm. Bütün suç o beyaz arabada. Onu koşup bir durdurmak lazım. Yalnız burada reisler bir ciddi kavga içerisinde. <laughs> ne oluyor öyle? O ne öyle? Kaç binlik dünya nasıl? Ayağıma vuruyorsun. Alırsın. Ya önüme ölüme sürüyorsun? Ayağıma vuruyorsun. Gidemeyeceğim en üstüne. Baba yaşlı Selam aleyküm. Nasıl bir video amına koyayım? Ne oldu oğlum? Kafa kafaya duran iki tane kedi araya adı indirme biri geldi. Sonra diğeri de cebinden selamünaleyküm deyip çay çıkardı lan. Bir dakika şu anı bir daha izlemek istiyorum. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Kaç Allah rızası için kavga etmeyin ya. Gidemeyeceğim yani üstüne. Selam aleyküm. Oğlum Bred. değil ne oldu sana? Abi. Bende bende". Bende. Hadi. Alsana ya. Kaç günlük düşünsünüz <laughs> <laughs> ha? <laughs> Bir de altı yada. Bak yanında <laughs> oturuyorsun bak. Yok Ayağıma vuruyor. Motorla sen çarptın ya orada dikkat et. Bir papatya çay için arkadaşlar. Vallahi çıkamazsın buradan bak. Bak ben burada oturuyorum. Beni sırda sor. Ya oğlum şöyle buradan çıkamazsın şuradan. Çıkamazsın, triggerlamayın. Bak ne güzel, Hoca geldi. Arkadan çay dağıtanı geldi. Tam arkadaş olunacak yer ya. Allah çıkartman seni bu. Allah idrorum Bak bizim... ben Trabzonluyum. Ya, ben Trabzonluyum, ya, ya oğlum ne diyorsun? Trabzonluyum çıkart. Trabzonluyum ben. Buradan ben mi derim? Bak. Ya 20 dakika kaldı. Hanka. Kimse bak. Bırakma baba. Bırakma baba vuruyorsun. bana konuşuyorsun. Ya çay için çay hadi. Sen vurdun. Aman bir şey. Hadi geç kaldık hadi ya. Aman bak. Papatya çay iç kanka. Açma şimdi. <laughs> <İşte> suya koyacağım. <laughs> çok iyi videoymuş lan. <laughs> Ama şimdi bilemeyiz öncesinde yaşananları. Belki de harbiden çok sinir etti herif ya. Yaptığın hareket beni riske atıyor abi ya. Yakınımdan geçme. Sen öyle yapıyorsun da. Merak etme. Yani düştüğüm zaman merak etme. Ben <laughs> hastaneye gidiyorum. <gülüyor> <gülüyor> ya, Abicim senin sola bakman lazım reis. Saniye bakıyorsun. Sağ tıkalı zaten. Abla ne arabası duruyor ya? sen Ya sen ne konuysan kamara açıktır. Haksız sen yola konuşma. Yaya geçidi yoktur. Sosyal. Yaya geçidi yoktur. Sosyal. <laughs> sen ne konuşsan dayı? Sen ne konuşsa? Bana kadının arasındadır. Ben sen ne konuşsa? Hata benim atandır? Sen ne yap girersen olaya? Afkan kesmişsiniz. Polat alan olmuşsunuz. Ne değilsiniz? Siz de gelmeyin amına koyayım. Allah Allah. <laughs> Lapınız ne olmuşsunuz Sen Ne olmuş <laughs> böyle ya? Tamam. Siz memlekette ne abi? Surmuşsunuz, gelen giden Afkan kestiniz <laughs> ya. Bu arada motorcuda bir suç yok oğlum ya. Adam biraz hızlı gidiyor olabilir bilmiyorum ama yayaların suçu var burada. <laughs> hayırdır ya? Güzel, güzel, güzel. Ula da tövbe estağfurullah. Ula bu adamla tartışacağım gelmiş bana ne diyor Tamam benim güzel kardeşim tamam. Abi hakkını al hele bir şeyim var. Hastanelik Takım, bir şeyim var götürürüm seni. Ya da bir, şey, kardeşim, de çok, çok, şey, bir şey dememiş gelmiş laf edip bana hayırdır diyor. Ya ayıptır da. Tersten mi gidiyor? Aaa çift mi lan bura? Dur bakayım. Yo oğlum. Olayı mı analiz ediyorum? Bir saniye. Bu işi çözeceğim size. Ulan tersten gidiyorsun. Ayıp değil mi ya? Ben burayı iki şerit sandım. Sağ taraf trafikte hani şey duruyorlar sandım. Burası onun yolu sandım ben. O zaman evet tersten gidiyor. Olmaz. Adam da doğal olarak sağa bakıyor. Buradan gelen var mı diye bakıyor. Laflarımı rıt geri aldım koyacağım. <laughs> Aman ha koyacağım şimdi. Siz memleketten abisi olmuşsunuz. Gelen gidene abi hakkını al bir şeyim var. Hastanelik bir şeyim var. Götürürüm seni. Bak işte iki arkadaş arasına giren üçüncü şahıs kötü durumda kaldı. Bunlar bir barıştı. Dayı düşman oldu şu an. Bak bunlar öpüştü barıştı. Helallik aldılar. Konu kapandı. Bu diğer dayı artık bunun düşmanı. Çok çok ya be, Bir var şey var. dememiş gelmiş laf edip bana ayırdırdı. Ya gülüyor ayıptır gülüyor da ya. Görmedim diyor Görmedim Sana mı çarptı? Aa, oh, Sana mı çarptı? Ayağından mı geçti? Ben mi yanlış anladım? <laughs> üstünden geçti lan. <laughs> Ayağından geçti. Amına koyayım. <laughs> Şaka mı? Gerçekten üstünden geçti. Bunun devamında ne oldu acaba ya? <laughs> Ayakkabısının arkasını ezdi de. Baba bak Amerika'da ya, ya anlattım bu defalarca ama ya, ya yolun herhangi bir yerindeyse Fark etmez yolun ortasında Bir olsa Duruyor Ben o kıza hala korna bastığım gün Adına özür diliyorum O ara gazı verip onu korkuttum Arabanın içine girip Beni dövmediği kalmıştı Sonra gayet Türk kafasıyla dedim ki Burası araba yolu Sen ne yapıyorsun burada dedim Yay önceliği varmış. Öyle tıpış tıpış geri döndüm amına. Arkadaşlar ben gidiyorum aklınız helal. Onu Kamil abi anlatmıştı. Dedi ki oğlum dedi eğer bir insan varsa mesafeni koruyup bekleyeceksin dedi. Herif dedim yolumu katlediyorsa yapacak bir şey yok. Polisi arayacaksın dedi. <laughs> dedim bu nasıl bir şey ya. Biz böyle görmedik. <laughs> <Olur, göre gülüyor> amına Bu kadar mesaimiz şey var. Sen nereye gidiyorsun der bir insan. Sen neredesin? <laughs> Sen nerededir? Sen bu milleti görmemiş mi? Anne, kız arkadaşım nerede benim? <laughs> kız arkadaşım nerede benim anne? Kanka telefonum yok. Aa chat niye yok ekranda ya? Bir araysan arasana beni. Pardon. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya sabahtan beri bunlarla uğraşıyoruz. Canımı giriyorum baba abi ne yapıyorsun? Abi kırdı ya. Abi ben ne yapayım? Ben yolumda gidiyorum. Sen önüme çıktın orada. Yol üstünlüğü bende. Gidiyorum. Dükkana girecektim baba. Hem geliyor önüme kırıyor. Bir de laf ediyor ya. Burada mı oturuyor? Buranın manyağı ulaşma. Şu sokakta oturuyor. Bile... Burada mı oturuyor? O ne verdi oğlum ona ayaküstü? Ne oluyor şu an ya? Sokakta oturuyor. Evliyeti bile yok onun. Ha problem Ne kadar abi bu? Ha? Şanslı günündesin bizden olsun. Valla. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel umreye gidecektim. Baba nasıl görmedik biz onu am. <gülüyor> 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 ya tepkiler çok iyi ya. Baba nasıl görmedik onu amına <laughs> Ya kaşkayım var koymuşsun arabaya tatlı tatlı. <laughs> Bir daha geliyor dümdüz çarpıyor ve iniyorsun. Diyor ki baba nasıl görmedik bunu amına <laughs> Polis mi? Buyurun hocam. Polis, polis. İşte benim bir arkadaşım böyle çok pis dayak yedi ya. İnanmadı polis olduklarına, sivil olduğuna. Polis de yapıştı bunun peşine üniversite çıkışında. Dur dediler durmadı, dur dediler durmadı. Kaçtı, maçtı, bir şeyler yaptı böyle. Yani kaçırılacak sanmış. Kimlik falan da göstermemişler. Hiçbir şey yapmamışlar. Bunu, bunu okuyayım. Ya yani dövmemişlerdir de uyarmışlardır diyeyim. Kaskını bir çıkar. Ali inmeyin inme. ben. Kaskını bir görelim. Şöyle kenara çekeyim abi. Kaskını bir görelim. Bizi görelim. Tabi abi kimlik göstermeleri lazım. Burada bizi poli izleyen polis arkadaşlar vardır. Ya bir tane beyaz sivil bir araba geliyor. Ben polisim dediği zaman tamam abi buyur abi diyemiyorsun bazen. Güvenemiyorsun ne olduğunu bilmiyorsun ki artık. Polis kıyafetiyle gezen dolandırıcılar var oğlum. Tamam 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 tamam. Ama uğraştırıyorsunuz. Aşk gelince sağda bekler misin? Efendim? Tamam abi. Aa çok gergin çok gergin. <laughs> Aa, aa. <Sessizlik> <Sessizlik> <miyim>? Tabii ki. <laughs> tam teçhizatlı görünce seni dur. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. Kolay bulunmuyor böyle. Abi <laughs> <tam gülüyor> bir çakacan Tabii gibi cezayı Motor. Evet, o yüzden elimizden ya. geldiğince. Motorcularla sıkıntıdayız ya. Evet. Beylik iki tane e, Instagram kanalı olan var. Bayağı da böyle şey <laughs> takipçi sayısı var. Biri sen misin yoksa? <laughs> Yok abi ben Twitch gencisiyim. Ee, <laughs> bir video paylaşıyor buralarda. Buralarda <laughs> Buralarda Ben paylaşıyorum da buralarda mı? Yani, buralarda çok patlar mı dedim. Köpeğe böyle yürü git lan. Sikir git. falan. Ha, o benim arkadaşım. Evet, evet, o benim arkadaşım. Arkadaşım abi açık adresini veririm <laughs> abi. <gülüyor> evet, evet. Ben de bir kanal açsam yorumda. Hocam bence çok güzel olur. <gülüyor> <gülüyor> Bunu paylaşsam sıkıntı olur mu? Yok. Tamam teşekkür ederim. Reis ya. Size hep böyle denk gelse keşke. Şimdi tekerde geçmem pek mi? geç kanka geç. <laughs> Oğlum bir baksaydın çizdim mi ettim mi amına koymuş. Siklemeden devam etti ya. güzelmiş bak videolar. Öncekilerde Türkiye'de yaşayan motor. Aa bitmedi mi bu ya? Hadi buna da bakalım. Merhabalar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Anlatmayın. Az önceki sistemi ya. Denir.